Sokakta bir sürü kamera var. Kaçmaya çalışma, sonu kötü olur.
O berbat otelden iyidir.
Yakında deport edileceksin. O zamana kadar usludur. Bir daha uğraşmayalım seninle, anladın mı?
Anladın tabii. Çok güzel anlattın.
Ne yapıyorsun? Ben gidince değiştirirsin.
Keşke bu kadar sert olmasaydın. Neyse, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Dursana.
Ne oldu?
Biraz daha kal diyecektim. Vodka da var. Çok dert oldum başına. Bir kadeh ısmarlayayım sana. Teşekkür etmiş olurum. Bana bağırma.
Sana bağırmıyorum. Görevde alkol kullanmıyorum.
Bitmedi mi görev? Geç oldu.
Görev bitse bile o istediğin olmaz.
Aklın başkasında.
Sadece aklım olsa iyi. Kusura bakma. Dikkat et.
Cemal.